Efendim merhaba tekrar. Bugün kadınlar ağırlık çalışırsa ne olur onu konuşacağız. Ben size aslında bunu üç farklı değişik şekilde anlatmak istiyorum. Yani evet, ağırlık çalışmanın sizin vücudunuza çok ciddi etkisi var ama üç farklı durumda ele almak istiyorum. bir. Kilonuz hiç değişmeden ağırlık çalışmaya devam ederseniz ne olur? iki. Kilo verirseniz ne olur? üç. Kilo alırsanız ne olur? Önce birincisine bakalım. Şimdi eğer hiç kilonuzu değiştirmeden düzenli şekilde ağırlık çalışırsanız size söyleyebileceğim ilk şey bir, vücudunuz daralır, sıkılaşır, daha dar, daha sıkı hale gelir. İkincisi, görüntünüz daha estetik hale gelir. Yani kilonuz hiç değişmeden çalışırsanız öncelikle beliniz incelir, bacaklarınız, kalçanız şekillenir, omuzlarınız ve postürünüz çok iyi hale gelir. İkinci durumda eğer ağırlık çalışırken kilo verirseniz vücudunuz daha hızlı incelir, beliniz daha ince olur, kalçanızı korursunuz, bacaklarınızı biraz inceltebilir. Hatta <laughs> hızlı kilo verirseniz bayağı inceltir. Ama vücudunuz normalden çok daha ince hale gelir. Üçüncü pozisyonda ise eğer ağırlık çalışarak kilo alırsanız birkaç kilo belki sorun olmaz. Beden ölçünüzü değiştirmez ama beş, yedi, on kilo gibi kilolar alırsanız vücudunuz büyümeye başlar. Şimdi bu durumlar nedir, ne değildir hem onlara bakacağız hem de ağırlık çalışmanın size ne gibi faydaları olacak onlara bakacağız. Diyelim ki eğer postür sorununuz varsa, postürünüz yeteri kadar iyi değilse, giydiğiniz kıyafeti taşıyamıyorsanız ağırlık çalışması bunun için birebirdir. Postür sorunlarını çok hızlı şekilde çözersiniz. Düşük omuzlarınız hızlıca daha dik hale gelir. Kambursanız daha dik hale gelirsiniz. Bel çukurunuz çok fazlaysa bunu düzeltirsiniz. Yandan bakıldığında oklava yutmuş gibi dimdik yürürsünüz ve böyle sallana sallana, rüzgarda savrula savrula yürümek yerine oldukça özgüvenli şekilde yürümeye devam edersiniz. Düzenli ağırlık çalışmak sizin için çok önemli olan kıvrımlarınızı geliştirir. Bazen sosyal medyada şunları görüyor olabilirsiniz. Gerçekten bu işin bağımlısı olmuş, ağırlıkla yatıp kalkan kadınları görüyor olabilirsiniz. Çok uzun yıllardır antrenman yapıyor olabilirler ve fizikleri aslında sizin hiç istemediğiniz şekle dönmüş olabilir. Bunları göz önünde bulundurmayın lütfen. Ben çok uzun zamandır kadınlarla çalışıyorum ve hepsine antrenman yaptırıyorum. Uzaktan koçluk yapıyorum ve aldığımız sonuçlar gerçekten göz kamaştırıcı. Bir önceki videoda bahsetmiştim, burada da bahsetmek istiyorum. elli yaşından sonra bile vücutta hiç kilo vermeseniz bile, yani birkaç kilo kaybetseniz bile düzenli antrenman bir yıl içerisinde vücudunuzu çok fazla değiştiriyor. Ölçüleri şu tarafa koyacağım. Bu danışanımın ölçülerine bakarsınız. Bir yıl boyunca elli yaşından sonra düzenli ağırlık çalışılsa neler değişir? Bu konuyu burada görmüş olursunuz.
Efendim demiştim ya postürünüzü düzeltir diye. Eğer omuzlarınız çok darsa omuzlarınızı genişletebilirsiniz. Sırtınızın yeteri kadar güzel olmadığını düşünüyorsanız, ki çok hanımefendi sırtına çok dikkat ediyor. Bazen sırtı açık elbiseler giyiyorsunuz veya daha düzgün bir sırt istiyorsunuz, postürünüz iyi olsun diye. İşte ağırlık çalışmalarıyla bunu çözersiniz. Özellikle hanımların çok istediği kalça bölgesini çok ciddi anlamda şekillendirirsiniz. Çok güzel hale getirebilirsiniz ve bununla birlikte bacaklarınızı da inceltebilirsiniz. Bana en çok şu soru geliyor. Efendim ağırlık çalışırsam bacaklarım kalınlaşır mı? Hayır, kalınlaşmaz. Eğer kilonuzu sabit tutarsanız bacaklarınızın dengeli bir antrenmanla, yani sadece bacak hipertrofisi çalışmayıp dengeli bir vücut antrenmanı yaptığınızı düşünürsek bacaklarınızın inceleceğine söz veriyorum. Ayrıca bacaklarınız incelmenin yanında oldukça da detaylı ve düzgün bir görünüme sahip olacak. Antrenman yapmakta veya yapmaya başladığınız bir şeyi devam ettirmekle ilgili probleminiz varsa, bunu sürdüremiyorsanız bu konuları anlattığım bir podcast'im var ve birçok insan tarafından çok beğeniliyor. Umarım size de faydası olur. Buraya koyuyorum. Linkleri de aşağıya ekleyeceğim. Efendim diğer yandan peki bacaklarımızı kalınlaştırmak istiyorsak, evet, ağırlık çalışması bunun içinde biçilmiş kaftan. Bazı hanımefendiler diyor ki ben bacaklarımın ince olduğunu düşünüyorum. Biraz daha dolgun olsunlar. Evet, ağırlık çalışmalarını doğru şekilde yönlendirdiğinizde, bacak hipertrofisi odaklı yönlendirdiğinizde genellikle kalça ve bacak hipertrofisini birlikte ele alıyoruz. Çünkü o da isteniyor. Bu sayede bacaklarınızı daha dolgun hale getirebilirsiniz. Etek giydiğinizde eteği daha iyi kaldırırsınız. Pantolon giydiğinizde pantolonu daha iyi kaldırırsınız. Sağlığa olan faydalarını bu videoda ele almayacağım. Artık ağırlık çalışmasının sağlığa olan faydalarını görmemek mümkün değil. Kemik erimesine karşı ilaç, bütün metabolik hastalıklara karşı müthiş bir ilaç, stres atmaya karşı müthiş bir ilaç. Bunların hepsini zaten defalarca duydunuz. Ben burada hanımefendiler ağırlık çalışırsa ne gibi sonuçlar elde ederler ona bakmak istiyorum. Şimdi ağırlık çalışmasının güzel tarafı, yani bunu bir fonksiyonel kuvvet olarak da planlayabilirsiniz. Sadece vücut kuvvetini arttırmak, vücut gücünü arttırmak, sağlık faydalarından yararlanmak için de planlayabilirsiniz. Diğer taraftan sadece vücudu şekillendirmek için de planlayabilirsiniz. Yani vücudunuzun her bölgesini dengeli şekilde çalıştırmak zorunda değilsiniz. Evet, bu iyi ama sadece vücut şekillendirmek istiyorsanız, yani birazcık omuzlarım genişlesin, giydiğimi kaldırayım, biraz da böyle alt vücudum şekillensin, belim de incelsin derseniz bu şekilde de antrenman planlamak mümkün. Çünkü Ben şunu çok defa görüyorum ve şahit oluyorum. Birçok hanımefendi klasik bir vücut geliştirme antrenmanı istemiyor. Onun yerine diyorlar ki biraz sırtım şekillensin ama kalınlaşmasın, incelsin. Omuzlarım bir tık düzelsin, genişlesin, belim incelsin ve alt vücudum dolgunlaşsın. Yani popo ve bacak bölgesi biraz daha dolgun hale gelsin. Bunu yapmak mümkün. Burada birçok durum var. Eğer kilonuz çok azsa dengeli şekilde alt vücudu doldurmak için kilo almak gerekebilir. Eğer kilonuz çok fazlaysa belinizi inceltmek için biraz kilo vermek gerekebilir. Aslında bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir vücut geliştirmeciyi ele alın. Kaslarını büyütüyor, büyütüyor. Bir miktarda kilo kazanıyor bu süreçte. Ama yarışmaya hazırlanırken de diyet yapıyor ve vücudundaki bütün yağları yakıp büyük bir vücutla yarışmaya çıkabiliyor. Tabii ki sizin durumunuz çok farklı. Bunu biliyorum. Siz öyle devasa bir kasa zaten ulaşmanız mümkün değil. Önemli olan aynı stratejiyi kullanmak. Yani eğer vücudunuzda eksik bölgeler varsa önce kilonuzu sabit tutabilir ve onları doldurabilirsiniz. Veya bir miktar kilo alarak doldurabilirsiniz. Sonrasında nihai sonuca ulaşmak için iki üç aylık bir diyetle biraz kilo kaybıyla belinizi tamamen inceltebilirsiniz. Bu oldukça kullanılan bir yöntem. Yani lafın özü, sizin ağırlık çalışmanız, düzenli antrenman vücudunuzu her açıdan güzelleştirir, şekillendirir. Burada önemli olan kilo alıp büyüyecek misiniz? Bazı insanlar bunu ister. Kilonuzun iyi olduğunu düşünüyorsanız sabit tutup antrenmana devam edeceksiniz. Bu sizi biraz inceltir. Veya kilonuz fazlaysa kilo mu vereceksiniz? Burada şunu lütfen aklınızdan çıkarmayın. Kilo durumunuz tamamen beslenmeyle direkt şekilde ilintilidir. Yani günlük olarak aldığınız kaloriyi yükseltirseniz kilo alırsınız, düşürürseniz kilo verirsiniz. Kilonuzu koruyacak kadar kalori alırsanız da kilonuz sabit kalır. Bu yıllardır bilinen ve kullanılan bir yöntem. Size bazen şok diyetler tavsiye ediyor olabilirler veya mucize şeyler söylüyor olabilirler. Bunlara hiç gerek yok. Sadece kalorinizi ayarlayarak kilonuzu belli bir oranda tutmanız mümkün. Ağırlık çalışması ile kadınlar ağırlık çalışır ne olurla ilgili aslında anlatacak çok şey var. Yani bu videoyu da çok aşırı uzatmak istemiyorum. Ama çok sorulan bir konu var. Kollarım değişir mi? Evet, eğer kollarınız kalın ve yağlıysa incelecektir. Bu tabii ki biraz da kilo vermenize bağlı. Ama kollarınızı kalınlaştırmak istiyorsanız kollarınızı kalınlaştırmak için de antrenman elbette yapılabilir. Bunların hepsi antrenörünüz, mutlaka bir antrenörle çalışın. Antrenörünüzün size vereceği antrenmanla ilgili. Buna uyarsanız ve birazcık da beslenmenize dikkat ederseniz işler yoluna girecek. Ha diyelim beslenmeme ben hiç dikkat etmedim. Kilomu sabit tutacak kadar beslendim. Yani önüme ne gelirse yedim ama kilo almadım ve antrenmanlarıma haftada üç gün dört gün devam ettim.
Vücudunuz yine değişmeye devam edecek. Ama çok ciddi bir beslenme planı veya alelade bir dikkat edilen beslenme planıyla ulaşacağınız süreden biraz daha farklı olacaktır. Ama vücudunuz değişmeye devam eder. Çünkü ağırlık çalışması her durumda sizin kaslarınızı güçlendirecek ve şekil vermeye devam edecek. Birçok hanımefendinin gözden kaçırdığı nokta bu. Bu çalışmalar her durumda size şekil vermeye devam eder. Peki diğer en çok sorulan sorulardan bir tanesi de şu. Benim kilom yüksek. Yemek yemekten vazgeçemiyorum ve kilo vermeyi de düşünmüyorum. Bu çalışmalar benim için fayda sağlar mı? Evet, kesinlikle sağlar. Düzenli ağırlık antrenmanı hem hareketlerinizi kolaylaştırır eğer kilonuz yüksekse ve kilo vermek istemiyorsanız, ki bu bir seçenek, insanlar kilo vermek istemeyebilir. Sağlık sorunu yoksa biraz daha zayıf olmak istemeyebilir. Biraz daha böyle kıvrımlı, dolgun olmak isteyebilir. Bu çok normal. Eğer kilo vermeyecekseniz ve düzenli antrenman yapacaksanız her durumda vücudunuz daha iyi hale gelecek. Diyelim ki bir yetmiş boyundasınız ve seksen kilosunuz varsayalım ve antrenman yapmaya devam ediyorsunuz. Beliniz siz antrenman yaptıkça yavaş yavaş incelecek. Belki iki santim, belki dört santim, belki beş santim ama kilonuz sabit kalsa bile beliniz yavaş yavaş incelecek. Bacaklarınız şekle girecek. Çalışma durumunuza göre kalçanız şekle girecek, postürünüz düzelecek, daha iyi görüneceksiniz. Her zaman söylediğimiz gibi evet, kilo bir barem sağlık açısından ama görüntü açısından hangi kiloda olursanız olun antrenman yapmak sizin görselinizi daha estetik hale getirir. Daha önceden bir blog yazımda bahsetmiştim. Bazen iki tane hanımefendiyi görürsünüz. Bu soru bana çok geldiği için yanıtlamak istiyorum. E onun görüntüsü benden çok farklı. Boyumuz aynı, kilomuz aynı. Burada kemik yapınızın ve genetiğinizin etkisi de olmasına rağmen aslında esas konu biraz da simetrik ve göze estetik gelmekle ilgili. Burada da birinci basamak düzgün bir postür ve sonrasında ince bel, biraz daha şekilli alt vücut bölgesi, daha düzgün omuzlar gibi diyebiliriz. Bu soru çok geldiği için burada kısaca yanıt vermek istedim. Biraz önce anlattığım konuyla bağıntılı, eğer kilonuzu hiç değiştirmezseniz ve antrenman yapmaya devam ederseniz bir süre sonra siz de daha iyi ve daha böyle havalı görünmeye başlayacaksınız. Aslında bu videoda anlatacaklarım genel olarak bunlar. Sorularınız varsa aşağıya yazabilirsiniz. Ve şimdiye kadar dinlemişseniz antrenman yapmakta veya yapmaya başladığınız bir şeyi devam ettirmekle ilgili probleminiz varsa, bunu sürdüremiyorsanız bu konuları anlattığım bir podcast'im var ve birçok insan tarafından çok beğeniliyor. Umarım size de faydası olur. Buraya koyuyorum. Linkleri de aşağıya ekleyeceğim. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.